Peki bu dersimizde ise fonksiyonlarla alakalı uygulamalarımızı yapalım. Şimdi yapacak olduğumuz uygulamalar bu şekilde. Gönderilen bir kelimeyi belirtilen kez ekranda yazan fonksiyon. Gayet kolay bir fonksiyon yazımı. Bir parametre bekleyeceğiz ve parametrenin yanında kaç kez bu gönderilen parametre ekranda yazdıracağız. Bunu belirten bir fonksiyon hazırlayalım. Kendisine gönderilen sınırsız sayıdaki parametreyi bir listeye çevireceğiz. Yani bir fonksiyon, fonksiyon hazırlayacağız. Fonksiyona sınırsız sayıda bilgi göndereceğiz. Bir string ya da bir number türünde bir veriyi göndereceğiz ve bunu bir listeye çevirip bu listeyi bize gönderecek. Üçüncü sorumuzda ise gönderilen iki sayı arasındaki tüm asal sayıları bulacağız. Asal sayıları nasıl hesaplayacağımızı zaten döngüler bölümünde gördük. Burada tek yapmamız gereken bir fonksiyon içerisinde bu asal işlemlerini yapacağız. Ancak iki sayı arasındaki asal sayıları bulacağız ve bunları ekranda yazdıracağız. Dördüncü soruda ise kendisine gönderilen bir sayının tam bölenlerini bir liste şeklinde fonksiyondan geriye göndereceğiz. Yani örneğin fonksiyona on değerini gönderiyorsak on değerini bölen, tam bölen sayıları bir liste halinde fonksiyondan geriye gönderelim. Peki bu soruların hepsi yapılabilecek düzeyde. Dolayısıyla bunları ilk başta kendiniz yapmaya çalışın ve yapamadıklarınız olursa tabii ki videonun geri kalan kısmını seyredip yaptıklarınızla karşılaştırabilirsiniz. Peki soruları çözmeye başlayalım. Şimdi ilk fonksiyonumuza gelelim. Burada gönderilen bir kelimeyi belirtilen kez ekranda gösteren fonksiyonu yazalım. Şöyle biraz büyütelim. Örneğin fonksiyonumuzun ismi şöyle gelip def diyerek örneğin yazdır isminde bir tane fonksiyonumuz olsun. Ve dışarıdan bir kelime alsın ve bir de adet isminde bir değişken alsın. Gönderdiğimiz kelimeyi print ile söylediğimiz adet kadar çarpıp yan yana yazsın. Peki fonksiyonumuz hazır ve gelelim yazdır fonksiyonumuzu aşağıda çağıralım. Ve fonksiyona örneğin merhaba isminde bir kelime gönderelim ve bunu on defa ekranda yazdırsın. Peki kaydedelim. Gelip uygulamaya çalıştırırsak bu durumda bakın on kere merhaba yazısını ekrana yazar. Bu merhabaları tabi gelip ters slash n şeklinde, yani merhaba kelimesini yazdıktan sonra sonuna da bir new line, yani yeni bir satır ekle dersek bu durumda bu kelimeler alt alta yazılmış olur. Peki. Bunları yorum satırı yapalım ve daha sonraki sorumuza bakalım. Burada ise kendisine gönderilen sınırsız sayıdaki parametreyi bir liste fonksiyonu listeye çeviren bir fonksiyon yazacağız. Peki gelip fonksiyonumuza örneğin listeye çevir şeklinde bir isim verelim ve gelip buradan sınırsız bir sayıda bir bilgi alacağız. Dolayısıyla gelip yıldız args diyelim. Tabi burada yıldız dememiz önemli. Sınırsız bir sayıda parametre olduğunu belirtiyoruz ve args yerine farklı bir bilgi de ekleyebilirsiniz. Örneğin params yapalım buraya.
Ve bir liste tanımlaması yapalım. Liste başlangıçta boş olsun. Ve gönderilen bütün parametreleri dolaşmak için ne gelip for param in params diyelim. Ve her bir elemanı aldığımızda liste üzerine append edelim. Gelip param diyelim. Ve işimiz bittikten sonra da return liste diyerek oluşturulan listeyi geriye çevirelim. Peki gelip listeye çevir fonksiyonumuzu sınırsız sayıda parametre, örneğin on, yirmi, otuz virgül merhaba şeklinde ifadeler gönderelim. Ve gönderdiğimiz ifade tabii ki buradan geriye dönecek. Result bizim hazırladığımız bir liste olacak ve print ile result'u ekranda yazdıralım. Peki gelip bu uygulamayı çalıştırırsak bu durumda bakın gönderdiğimiz parametreleri tek tek liste içerisine ekler ve daha sonra biz fonksiyondan dönen parametre result içerisine attık ve bunu ekranda gösterdik. Peki gelip bunları da yorum satırı yapalım. Ve bir sonraki sorumuza bakalım. Burada ise gönderilen iki sayı arasındaki tüm asal sayıları bulacağız. Asal sayı bulma işlemini zaten daha önce döngüler bölümünde yapmıştık. Asal sayı neydi? bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayıya asal sayı diyorduk. Şimdi burada yapmamız gereken ilk başta aralık bulacağız. Örneğin sayı bir diyelim ve input'tan kullanıcıdan sayı bir diyelim ve sayı bir alalım. Ve gelen sayıyı int'e çevirerek bunun bir number olmasını sağlayalım. Ve sayı iki diyerek tekrar int ve input ile kullanıcıdan sayı iki isteyelim. Ve aşağıda ise bir tane fonksiyon yazalım. Fonksiyonumuz ise asal sayıları bul isimli bir fonksiyon olsun. Gönderilen sayı iki sayı arasında, örneğin sayı bir ve sayı iki diyelim. Bu aldığımız değerlerle alakalı bir hesaplama işlemini fonksiyon içerisinde yapsın. Şimdi ilk başta iki sayı arasında bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Yani gelip ben buradan örneğin sayı diyeceğim ve in range ile sayı birden başla sayı ikiye kadar git. Ancak sayı ikiyi de işin içine katmak için artı bir diyelim. Bu şekilde bir döngü oluşturalım. Ve iki aralıktaki bütün sayıları tek tek sayı değişkeni üzerinden ulaşma imkanına sahip olalım. Şimdi bir sayı bir sayısı asal olmadığından dolayı ben bunu işin içinden çıkartıyorum. Yani sayı büyüktür bir şeklinde olduğu zaman asal işlemine tabi tutacağım. Dolayısıyla gelip for i in range ile ikiden başla ve O anda elde ettiğimiz sayıya kadar git. Sonuçta gelip belli aralıktaki tek tek sayıları sayı içerisine atacağız ve attığımız bu sayının ikiden itibaren sayıya kadar bir böleninin olup olmadığına bakıyoruz. Ve gelip burada eğer sayı mod i eşit eşit sıfırsa, yani eğer bir böleni varsa demek ki sayı burada asal sayı değildir. Dolayısıyla burada break diyerek asal sayı olmadığı için döngüden çıkalım. Ya da gelip for döngüsünün else kısmında ise eğer asal sayıysa bu durumda sayının kendisini yazdıralım. Peki daha sonra oluşturmuş olduğumuz sayıları şöyle şunları da aşağıya alalım. Aslında fonksiyonumuz daha önceden hazırlanmış olsun. Ve bizden iki tane parametre bekliyor. Bu parametreleri de kullanıcıdan alacağız ya da direkt parametreleri asal sayı bul fonksiyonuna kendimize gönderebiliriz. Gelip asal sayıları bul fonksiyonuna gelelim ve sayı biri gönderelim ve daha sonra sayı ikiyi gönderelim. Ve uygulamayı gelip çalıştıralım. Buradan sayı bir, örneğin on ile otuz arasındaki asal sayıları yazdırmak isteyelim. Burada bir hatamız var. Buradan bakalım. Burası sayı bir olacak. Yanlış yazdık buraya. Gelip tekrar çalıştıralım. Sayı bir, on, otuz. Baktığımızda on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç ve yirmi dokuz sayılarını yazıyor. Ya da gelip örneğin beşten on beşe kadar olan sayılara bakalım. Bakın beş, yedi, on bir, on üç sayılarını alıyor. Burada on beşi dahil etmedi. Artı bir dediğimiz için eğer son sayıya gelip beşten on yedi demiş olsak bakın on yediyi de işin içine dahil eder. Peki gayet güzel. Bu yaptıklarımızda yorum satırı yapalım. Ve bir alttaki sorumuza bakalım. Burada ise kendisine gönderilen bir sayının tam bölenlerini bir liste şeklinde geriye gönderen bir fonksiyon hazırlayacağız. Örneğin gelip buradan def diyelim ve tam bölenleri bul şeklinde bir fonksiyonumuz olsun. Ve fonksiyon dışarıdan bir sayı alsın. Ve burada bir liste tanımlayalım. Tam bölenler şeklinde bir liste. Listemiz ilk başta boş olacak. Ve aynen gelip biraz evvel olduğu gibi asal sayılarda olduğu gibi bir for döngüsü oluşturup range ile ikiden başlayacağız ve aldığımız sayıya kadar gideceğiz. Ve eğer bize gelen sayı mod i eşit eşit eğer sıfırsa demek ki bu sayının bir tam bölenini bulduk. Dolayısıyla gelip tam bölenler listenin üzerine append ile bulduğumuz i değerini ekleyebiliriz. Şöyle i diyelim. Ve bunu dedikten sonra da gelip return ile tam bölenler diyelim ve tam bölenler listesini geriye gönderelim. Peki uygulamayı gelip şöyle kullanalım. Tam bölenleri bul. Örneğin yirmi sayısının tam bölenlerini bana getirsin. Ben bunu print ile ekranda yazdırayım. Gelip çalıştıralım. Bakın yirmi sayısının tam bölenleri iki, dört, beş ve on sayıları.